Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün müthiş bir tarifle daha karşınızdayım. Sporcuların veya genel olarak e, ülkemizde de ucuz protein kaynağı olan e, tavuklu bir tarif yapacağız. Tavuk sote yapacağız. E, domatesli tavuk sote yapacağız fakat ben e, bu şekilde domatesimi tercih edeceğim. İsterseniz küp küp doğrayarak da domatesi önce pişirip pembeleştirebilirsiniz. Ama e, domatesi e, böyle blenderdan geçirip veya pişirip domates sosu kıvamına getirdikten sonra ya da domates püresi kıvamına getirdikten sonra çok daha güzel olduğunu düşünüyorum. Daha böyle bir kırmızımsı bir tavuk ortaya çıkıyor. Çok pratik bir tarif. Gerçekten çok kısa sürede yapabileceğiniz bir tarif. O zaman tarife başlayalım. Önce tavuklarımı küp küp doğrayarak başlayacağım. Olabildiğince küçük doğrayacağım ve bu kapta biriktireceğim. Daha sonradan küp küple işim bittikten sonra domates sosumu tamamen boşaltacağım ve tavada biraz ısınmasını sağlayacağım. Daha sonradan içine e, tavuklarımı ekleyeceğim ve ufak bir baharat e, ekleme yapacağız. Tarif bitecek. Aslında özetle bu. O zaman başlayalım. Arkadaşlar ayrıca e, ekstra bir bilgi vereyim. Tavuk yıkanmaz. Bunu da özellikle bana eşim de çok fazla söyledi. E, tavuğun yıkanmama sebebi içinde taşıyabileceği mikroplardan kaynaklı. Yıkadığınızda eve daha çok dağıtıyorsunuz. Kesinlikle e, daha zararlı. Bunlar e, gözünüzde hani ay mikroplu mu yiyoruz şeklinde düşünmeyin. Pişirdiğinizde bütün mikroplar ölüyor. O yüzden tavuğu yıkamadan e, bu şekilde istediğiniz şekilde ayırıp bu şekilde pişirmeniz lazım. Kesinlikle tavuğu yıkamıyoruz. Şimdi e, küp küp doğrama işine başlıyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık yedi yüz elli gram, sekiz yüz gram yedi yüz elli gram arası bir tavuk göğsümü buraya doğradım. Ben bunu besin değerlerine girerken sekiz yüz gram olarak gireceğim. Yaklaşık dört porsiyonluk bir yemek yapıyorum. Şimdi artık ocak tarafına geçiyoruz yemeğin. Bu arada küçük bir trik, tavuk göğsünü parçalarken ufak ufak da olsa parçalarınızı ve tavuk göğsünün çöplerini ayrıca bir poşete koymanızı öneririm çöp olarak, çünkü daha sonra normal çöpe attığınızda ölüm gibi kokuyor. <laughs> Bu da bir tecrübe. Şimdi Tavamıza geçtik. Tavamızı önce ufak bir zeytinyağı ile kızdıracağım. Şöyle. Çok az döktüm. Yani bir, bir çay kaşığı kadar zeytinyağı döktüm. Şimdi tavamın kızmasını bekliyorum. Daha sonradan domates sosumu ekleyeceğim içine. Bu arada isterseniz tabii ki de kesinlikle e, kişiye özgü baharatlar atacağım. E, dediğim gibi kırmızı pul biberi ben tercih ediyorum. Şu kırmızı pul biber diyorum, pardon, kırmızı toz biber koyacağım içine biraz lezzet katsın diye. E, daha sonradan e, kekik, ama keki tavuk piştikten sonra atacağım. İsterseniz acı pul biber koyabilirsiniz. Ben e, yaklaşık buna bir buçuk çay kaşığı tuz atacağım. Yağım da ısındı. Çok güzel. Şimdi artık ufaktan bir domates sosumuzu koyabiliriz sanırım. Ah. Şöyle uzun zamandan önce yaptığım için biraz posasıyla birlikte karıştırmam gerekiyor. Şimdi bundan ne kadar koyacağım? Yani bunu birazcık daha kafanıza göre koyacaksınız. Fakat ben sizinle paylaşacağım. üç, dört, beş. Şöyle biraz kısayım yoksa sıçrama yapacak. Hatta kapatabilirim bile altını. Daha iyi olur. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on. Yaklaşık yani dört domates kadar koyacağım. Aslında doğruya söylemek gerekirse. Şöyle artık dökmeye başlayacağım. Göz kararınca olacak. Buraya normalde dört domates yazabilirim. Bunda yaklaşık beş domates vardı. Şöyle birazını da bırakmış oldum. Evet, domates sosumuzu da koyduk. Tekrar ocağımı açıyorum. Sıçramasın diye kapatmıştım. Şöyle bir tane kağıt alayım. Gayet ocağım yanıyor. Şimdi tuzu ben burada eklemeyi tercih ediyorum. Yaklaşık şöyle bir buçuk çay kaşığı tuzumu koydum.
İsterseniz ben bilerek birazcık tarifleri tuzsuz yapıyorum arkadaşlar. Siz daha sonradan tattıktan sonra da içine tuz ekleyebilirsiniz. Ama fazla tuzlu olunca ne yazık ki tuzu çıkarma gibi bir şansınız yok. Bu arada bunun yerine hani domates sosu dediğim domates püresi de kullanabilirsiniz. Ee, veya dediğim gibi domatesleri e, küp küp doğrarsınız. Daha sonradan ocakta pembeleşinceye kadar pişirip e, aynı şekilde te, e, tarifin devamına o şekilde de devam edebilirsiniz. Ben şimdi ufaktan sadece domates sosumu ısıtıyorum. Tarifin pratikliği açısından domates sosu daha hızlı olacak. Amacımız pratik ve hızlı bir tarif yapmak. Evden, işten eve gelince hızlı şekilde yemeği yapabilmek, kendimizi doyurabilecek hem de protein miktarımızı, alacağımız protein miktarını arttırmak, aynı zamanda fit bir yemek hazırlamak ve tabii ki de lezzetli olmalı. Şimdi domates sosum iyice ısınmaya başladı. Ufaktan yine baharatlarıma devam edeceğim. Kırmızı biber iki çay kaşığı, bir çay kaşığı karabiber. Şimdi karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi patlamaması için kıstım altını. Karıştırıyorum. Şimdi artık ufaktan tavuklarımı koyacağım içine yavaş yavaş. Hemen hızlıca elimi de yıkadım. Şimdi arkadaşlar burada ufak bir trik var. İsterseniz burada biraz daha sulu olmasını istiyorsanız su katabilirsiniz. Veya aynı bu şekilde bırakabilirsiniz. Burada tercih sizin. Ben bu şekilde kalmasını tercih edeceğim. Şöyle tavuklarımı önce yaydırayım. Ve biraz karıştırayım sosla. Şimdi ben bunları bayağı sosladım şu an. İsterseniz hızlı pişmesini istiyorsanız altını açıp karıştırarak da yapabilirsiniz. Ben öyle tercih etmeyeceğim şu an. Birazcık daha haşlama tavuğa benzesin diye e, şu an kapağın üstünü kapatacağım. Ve e, kendi istediğim kıvama gelene kadar, yani çok pişmiş olana kadar pişmesini bekleyeceğim. Yani yaklaşık bir yirmi dakika, yarım saat yerine göre, ateşe göre bekleyebilirsiniz. Tamamen tercih sizin. yirmi dakika sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar şu an yirmi ila yirmi beş dakika arasında oldu. Tavuğumun piştiğini düşünüyorum. Şimdi ocaktan alacağım. Altını daha yeni kapattım. Ve bir tadacağım bakalım nasıl olmuş.
Hatta önce bir ocakta tadalım. Şöyle bir tadacağım şimdi. Hatta şöyle önce bir böleyim. İçinde siz de görün ne kadar güzel dağıldığını. Arkadaşlar e, video dışındayken ben e, videonun içinde eklemeyi unuttum. Ekstradan ben e, yemeğin içine limon sıktım. Bu tavuğun parça parça olmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi bakın daha batırdığım anda parçalandı. Mutlaka yemeğinizin içine tavuk yapıyorsanız limon sıkın. Şu an inanılmaz müthiş kıvamda. Şimdi tabağıma koyacağım. Piştiğini gördüm kesinlikle. Suyundan da almak için kepçeyle alacağım şu an için. Üzerine birazcık da kekikle. Şöyle. Evet arkadaşlar, tarifimiz hazır. Şimdi sıra en önemli kısma, tadım kısmına geldi. Bakalım nasıl bir tarif bizi bekliyor. Çok da sıcak. İnanılmaz sıcak şu anda. Oha! Çok iyi olmuş lan. Arkadaşlar tadı müthiş. Zeytinyağını çok az koyduk ya. Tavuk inanılmaz hafif olmuş. Limonun da etkisiyle adeta ağzımda parçalandı. Domatesin de verdiği ufak bir lezzet var. Üstüne kekiğin kokusu var. Yani hem de çok yağsız müthiş bir tarif oldu. Umarım siz de beğenerek yersiniz. Beni izlediğiniz ve e, destek olduğunuz için teşekkür ederim. Abone olup beğenerek daha çok destek olabilirsiniz. Afiyet olsun.